Bugün altı Ocak iki bin yirmi dört Cumartesi, hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu dün İstanbul'da seçim startını verdi. Kemal Kılıçdaroğlu davet edilmesine rağmen toplantıya gitmedi, katılmadı. Gerekçesi kurultayda kendini deviren İmamoğlu'ndan intikam almak. Oysa aynı Kılıçdaroğlu, Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan'ın bütün davetlerine, bütün çağrılarına hala katılıyor, hala koşuyor. İstanbul'daki toplantıya gitmeyerek Alevi kesime mesaj veriyor diyenler de var. Hatırlayın, Kılıçdaroğlu çevresi Ekrem İmamoğlu'nun kurultayda para bile dağıttığını iddia edebilmişti. Bütün bunların açıklaması Kemal Kılıçdaroğlu için önceliğin Türkiye Tayyip Erdoğan'a seçim kaybettirmek ve C H P olmadığı kişisel hesapların olduğudur. Tersi olsaydı düne takılmaz, yarın için çabalar, yarın için çırpınırdı. Bay Kemal'in seçim sürecine girilirken Cumhuriyet Halk Partisi'ni adeta sabote etmesi toplantıya katılmamakla da sınırlı değil. Kendi yandaşlarını aday yaptırmak için seferber olduğu dillerde. Eski yardımcısı Özgür Özel üzerinde baskı kuruyor. İmamoğlu seni kullanıp atacak, kuklası olma kışkırtmalarıyla Özel'i yanına çekmeye ve de onun aracılığıyla sonuç almaya çalışıyor. Kesin bilgilerimle söylüyorum, Özgür Özel de bu tarihlerden etkilenmiş durumda. An itibarıyla aday isimler noktasında Ekrem İmamoğlu ile arasında bir gerginlik söz konusu. İzmir, Antalya, Mersin, Adana adaylarının hala açıklanmaması bunun göstergesi. Seçim startı verilen İstanbul'da bile ilçe adaylarının belli olmaması bir başka gösterge. Özgür Özel, Kılıçdaroğlu ekibiyle beraber hareket edip bilinen isimlerin adaylığında ısrar ederken Ekrem İmamoğlu o isimlere karşı yeni adaylar öneriyor. Hülasa Cumhuriyet Halk Partisi'nde afişe edilmeyen, deklare edilmeyen büyük bir gerilim söz konusu. Bir yanda İyi Parti'nin ittifaktan vazgeçip adaylar çıkaracak olması, bir yanda D E P Partisi'nin muğlak tutumu, bir yanda sol parti ve grupların karşıtlığı ve bütün bunlara ilave olarak C H P içinde çıkarılan fitne. Doğal olarak bütün bunlar sadece Ekrem İmamoğlu'nun değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülke genelinde alacağı sonuçları da olumsuz etkileyeceği ortada. Alevi canlar akıllıdır, kendilerini istismar etmeye çalışanlara prim vermeyecektir.
Laiklikten, Atatürk'ten ödün vermezler. Oyunu Türkiye için yani Tayyip Erdoğan'a karşıtlık ekseninde kullanırlar. Ancak aynı öngörüyü kendilerine solcu diyen malum kesimlerde göremiyoruz. Onlardan biri olan T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan dün dedi ki, asla C H P'ye oy vermeyeceğiz. İyi o zaman mübarek olsun diyelim. Bu şekilde Doğu Perinçek gibi Türkiye Komünist Partisi'nin de aslında Tayyip Erdoğan'ın gizli yoldaşı olduğunu kanıtlamış oldunuz. Değerli dostlar, sadece T K P değil, pek çok sol fraksiyon aynı durumda. İşçi Partisi'nden T K P'ye tamamına yakını C H P karşıtlığıyla dolaylı olarak Tayyip yoldaşıdır. Oysa halk literatüründe dostum, dostumun dostu, düşmanımın düşmanı diye bilinen malum deyişler var. Sol dünya bunlardan habersiz hareket ederek güya sövdükleri A K P iktidarına katkı sunuyor. Dinci tarikat ve cemaatler neyse vallahi soldaki particiklerle fraksiyonlar da aynı. Sorgulamayan, konjonktürü ve dünya realitelerini okuyamayan uçuk bir güruh. İdeoloji onlar için kimliktir, uyuşturucu gibi bir şeydir. Tamamı değil fakat genel tablo maalesef budur. Pardon, bir düzeltme yapayım. İslamcı tarikat ve cemaatler son tercihte tek bir fire bile vermeden Tayyip Erdoğan'a oy veriyor ki yakından biliyorum bazıları geçmişte Erdoğan'ı mürtet ve de kafir olarak suçlamışlardı. Hadise siyah ile beyazın, aydınlıkla karanlığın mücadelesi iken takınılan bu şımarık üstenci tavır aydın olmak değil, vallahi züppeliktir. Bakın ben de Cumhuriyet Halk Partili değilim, lakin Ankara'da yaşadığım için Cumhuriyet Halk Partisi adayı Mansur Yavaş'a oy vereceğim. Tersi bir tavrı saraya uşaklık ve ülkenin dönüştürülmesine katkı olarak görüyorum. Söz konusu ülkenin, devletin, milletin değerleri ise ayrıntılarla hareket etmek salaklıktır. Artık bütün putlar yıkılmalı, klasik ezberlerden vazgeçilmeli. Bizi takip edenler biliyor, üniversite yıllarımda sola karşı eylemli olarak mücadele ettim. Öyleyken kısa süre önce Ankara Kızılay'da tarikat ve cemaatlerle Amerika'ya karşı gösteri yapan solcu gençleri vallahi alkışladım. Zira artık söyleyene değil söylenene bakıyorum. Bu arada solculuktan geçinenlere dinci Hümeyni'ye meze olan İran Komünist Partisi TUDEH ile elli sene önce laik olan Afganistan'ın bugünkü durumunu hatırlatıyorum.
Bakın arşivim duruyor. Ekrem İmamoğlu benim de zaman zaman eleştirdiğim bir isim. Ancak lider yetişmesinin engellendiği Türkiye'de Tayyip Erdoğan'a alternatif olabilecek birkaç kişiden biridir. Bilge kişilik değil lakin karizması ve rüzgarı var. Öyle olduğu için zaten Tayyip Erdoğan'ın en büyük hedefidir. Düşünün Ekrem İmamoğlu'nun seçim kampanyası startını verdiği gün, yani dün, RTÜK canlı yayını engelletmek için muhalefet kanallarına bilinçli olarak karartma getirdi. Altını çiziyorum, İmamoğlu İstanbul'u tekrar kazanırsa A K P hızla düşüşe geçecek. Kazanılacak yeni seçim zaferi de iki bin yirmi sekizde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimine bugünden ipotek koyma olacaktır. Ama Ekrem İmamoğlu'nu görevden alırlar demeyin. Vallahi alamazlar. Alırsa İmamoğlu yüzde yetmiş de gelir. En önemlisi seçim iki bin yirmi sekizde değil iki bin yirmi altıda olur. Bu gerçeklikten hareketle A K P'yi göndermek için Ekrem İmamoğlu'na destek Türkiye için olmazsa olmazdır. Tamam, İmamoğlu gelirse elbette cennete gitmeyeceğiz, lakin cehennemden kurtulmuş olacağız. İşte bu basit gerçeği görmemek için ebleh olmak gerekiyor. Gelelim Tayyip Erdoğan'ın yarın açıklayacağı İstanbul adayına. Murat Kurum diyen var, Selçuk Bayraktar diyen var, Ali Yerlikaya diyen var, Ergün Turan, Adil Karaismailoğlu, Tevfik Göksu diyen var. Bakın kim olursa olsun kesin olan an itibarıyla bu isimlerin hiçbiri anketlerde Ekrem İmamoğlu'nu yakalayamadı. Tamamı gerisinde. Bu durumda İmamoğlu A K P adayı ile değil Tayyip Erdoğan'la yarışacak. Solcu geçinenlerin görmek, anlamak istemediği budur. A K P'nin Ankara adayıysa muhtemelen Turgut Altınok'tur. Bu şekilde başkentte iki eski ülkücü yarışacak. İlginç ayrıntı, o iki ülkücünün Devlet Bahçeli tarafından M H P'den uzaklaştırılması, M H P'den koparılması. Pardon ama Turgut Altınok'un adaylığı kesinleşirse Bahçeli mat olmayacak mı? M H P'liler ajan ilan edilen iki isimden birine oy vermeyecek mi? Ankara'da Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'ye de şans verenler var.
Şunu da ilave edeyim, Tayyip Erdoğan özellikle İstanbul için Fatih Erbakan'la işbirliğini zorluyor. Muhtemeldir Erdoğan yeniden Refah Partisi'nin istediğini verecek ve İstanbul'da aday çıkarmasını önleyecek. Aynı şekilde iktidar İstanbul'daki Kürt oyları için Abdullah Öcalan'ı geçen seçimde olduğu gibi bu seçimde de kullanacak ki işaretler ortaya çıktı. APO'nun seçim arefesinde Kandil'e silah bırak çağrısını yapması gibi adımlar atabileceği ve karşılığında özgürlük sözünü alabileceği iddiaları var. Sakın Milliyetçi Hareket Partisi buna karşı çıkar demeyin. Devlet Bahçeli M H P'si asla karşı çıkmaz, çıkamaz. Zira hatırlayın iki bin on dokuz seçiminde Öcalan'ın mektubu olayı ile kardeşinin T R T'ye çıkarılmasına da suskun kalmıştı. Tayyip Erdoğan bu seçimi iyi bir aday ve partisinin oyu ya da kendi karizmasıyla kazanamayacağını görüyor. Stratejisi ve taktiği şu: ekonomide ve dış politikadaki yıkımları hamasi tartışmalarla örtmek ve muhalefeti bölmek, parçalamak. İyi Parti'nin seçime tek başına girmeye mecbur bırakılması bundan. Selahattin Demirtaş ve DEM Parti ile devam eden gizli görüşmeler, gizli pazarlıklar da bundan. DEM Parti İstanbul'da iddialı bir aday çıkarıp Ekrem İmamoğlu'nun oylarını bölsün, Demirtaş'ı tahliye ettiririz sözlerinin verildiği Ankara'da dillerdedir. Evet, Tayyip Erdoğan kendisi M H P, Hüdapar, Fatih Erbakan ve benzerleriyle ittifak yaparken Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ı ittifaksız bırakarak yenme peşinde. Bu mutlak hakikate rağmen Kılıçdaroğlu avanesiyle solculuktan geçinenlerin takındığı C H P'ye oy yok tavrı, söyleyin Tayyip Erdoğan'a uşaklık değil mi? Kimi solcuların Ekrem İmamoğlu Tayyip'in başka bir versiyonu sözlerine gelirsek bakın şunu söyleyeceğim. Tayyip Erdoğan'ı ancak Tayyip'e benzeyen biriyle yenebilirsiniz. Bu itibarla İmamoğlu'nun o özelliği sonuç almak için dezavantaj değil, tam tersine avantaj. Değerli izleyenlerim, bu arada medyaya yansıdı. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından yakalanan Mossad ajanları türbanlı ve sakallılardır ki görseniz şeriatçı zannedersiniz.
Ben hiç şaşırmadım çünkü din istihbarat örgütlerinin en etkili alanı. Soru şu, tamamına yakını Suriye ve Filistinli olan bu sakallı türbanlı Mossad ajanları Türkiye'ye nasıl giriş yaptılar, nasıl geldiler? Bunlar Türk vatandaşı yapıldı mı, yapılmadı mı? Neden açıklanmıyor? Niçin gizleniyor? Türkiye bunları ülkeye kabul ederken neden araştırmadı? Keza daha bunlar gibi kaç on, kaç yüz kişi var? Ensar ümmet deyip kapıyı ardına kadar açarsan ülkeyi yabancı istihbarat örgütleriyle terör merkezi yaparsın. Bu soruları sorduğun anda savcılar halkı kışkırtıyor diyerek davalar açıyorlar. Ülkenin getirildiği yere bakar mısınız? Yine Türkiye'nin adım adım dönüştürülmesine dair iki sıcak örnek daha. Birincisi, Diyanet İşleri Başkanlığı dedi ki, kadının çalışması kocasının iznine tabidir. Pardon ama bu fetva eşittir kadını yok saymak değil mi? Oysa gerçek İslam'da Hazreti Muhammed'in birinci eşi Hazreti Hatice de sonraki eşi Hazreti Ayşe de ticarette ve savaşta bile öncü, önder isimlerdi. Peygamber eşleri böyleyken bugünün kadınını erkeğe köle yapmak gerçek İslam olabilir mi? İlaveten kadın evli değilse çalışma iznini kimden alacak? Hep söylüyorum, son dönem diyanetiyle cemaatler, tarikatlar insanları İslam'a yakınlaştırmıyor, İslam'dan uzaklaştırıyor. Değerli takipçilerim, A K P iktidarıyla beraber devletten siyasete ve üniversiteye her yerde kalite çıtası dibe vurmuş durumda. Geçmişte siyasetçi ön seçimle gelirdi ve kaliteli isimler bölgelerinden milletvekili olurlardı. Bugün ise tek seçici lider yani genel başkandır. Onların istedikleri vekil oluyor. Yine geçmişte devlette sadakat değil liyakat egemendi. Bugün o da yok. Aynı şekilde apartman üniversiteleri ayağa düşmüş durumda. Adam tıp profesörü ki adı Hüsnü Çaksen yazdığı bilimsel makalede M S hastalığını Allah'ın insanlara cezası diye açıklıyor. Her şeyin bu kadar ayağa düştüğü bir devlet bırakın yükselmeyi yaşayamaz. Noktalarken videomu dostlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.